Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün avakadolu poşe yumurta yaptım. Bir de patatesli çılbır yaptım. Hem çok lezzetli, çok da kolay. Şöyle çılbırın üstüne salçalı sos gezdirdim. Videomu izlerken eğer abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi hiç bekletmeden hep beraber buyurun tarife geçelim. Beğeneceğiniz bir tarif. Çılbırımız için bir tane patatesi kızartacağım. Siz istiyorsanız fırına sürebilirsiniz. Ben çılbırı patatesli yapacağım. Avokadolu poşe yumurtamız için böyle bir tane avokadomuz var. Onu ikiye ayırıyorum. Arkadaşlar yarısını kaşıkla çıkarttım. Yarısı da böyle kendiliğinden iyice olgunlaştığı için kendiliğinden soyuluyor. Şimdi bunları iyice ezeceğim çatalla. Şimdi baharatları ilave edeceğim. Pul biber, karabiber, çok az kimyon, tuz. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Birkaç damla zeytin, birkaç damla pardon limon. Yani şöyle bir kaşık kadar, bir yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip iyice karıştırıyoruz. Patateslerimiz kızardı. Şöyle üstüne yoğurt gezdiriyorum. Çok az sarımsak kullandım. İstiyorsanız sarımsak kullanmayabilirsiniz. Çılbırımız için patatesimiz hazır. Şimdi bir dilim ekmeğe avokado sürüyoruz. Arkadaşlar avokadonun yarısını da kaldırabilirsiniz. Yani yarısı yeterli geliyor iki kişilik. Birkaç damla sirke damlatıyoruz. Arkadaşlar poşe yumurta yaptığımız zaman suyumuz mutlaka kaynıyor olacak. Yani fokur fokur kaynayacak. Şöyle bir kaşıkla ortasından başlayarak suyumuzu döndürüyoruz. Yani bir girdap açıyoruz. Bu poşe yumurtamızın püf noktası. Şimdi daha önceden kırdığımız yumurtayı içine aktarıyoruz. Böylelikle beyazı daha çabuk sarısını sarıyor.
Şöyle poşe yumurtamız oldu. Çok kolay, çok güzel, çok da lezzetli, pratik bir kahvaltı tarifi. Çok az pul biber böyle ekiyorum. Karabiber, siz istediğiniz baharatları ekip süsleyebilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.